Şimdi varsayalım ki özellikle de YouTube'da videolar çekebilmek için yeni bir kamera arıyorsunuz ve bu kamerayla ilgili aradığınız en önemli özellikler arasında dört K kayıt yapabilmesi, düşük ışıkta gayet iyi performans sergilemesi, bazı yüksek modelli abilerinin yapabildiği özelliklere sahip olması ve şu anda da görüntülerde görmüş olduğunuz üzere bunları çok küçük bir gövdede ve abilerine oranla çok daha uygun fiyatla yapabilmesi var.
O zaman Sony'nin bu minik canavarıyla tanışın. Vlog kamerası olarak lanse edilen Z V E on altı nokta iki K'dan oversample olarak hafıza kartına dört K sekiz bit dört iki sıfır S log üç ve S-Cinetone video kayıtları yapabiliyor. Ekranı dönebiliyor. Tüm bunların karşılığında aynı sensörü paylaştıkları Alpha A altı bin dört yüzden daha küçük ve ondan daha ucuz.
Evet, en baştan söylemiş olayım. Zaten tahmin edersiniz ki bu kamerayı Sony'nin A yedi S üçleriyle ya da Fuji'nin X T dört, X T beşleriyle kıyaslamak en azından fiyat açısından bayağı büyük bir haksızlık olacaktır. Ve bu kameranın tam olarak bir işte rakibi yok. Hatta en büyük rakibi yine Z V serisi içerisindeki Z V bir Mark iki olabilir şu an fiyatından dolayı. Ancak işte Z V bir Mark ikiye kıyasla da hala daha içerisinde A P S C sensörünü barındıran ve farklı lens çeşitleriyle işte destekleyebileceğiniz, istediğiniz zaman lensini değiştirebileceğiniz ve farklı senaryolarla kullanabileceğiniz makine hala daha Sony'nin Z V E onu. Görünürde bir Z V E on Mark iki söylentisi var ve işte bu senenin sonlarına doğru çıkacağı söyleniyor. Ancak söylentilerin aksine benim tahminimce Sony Z V E on Mark ikide dört K yüz yirmi kare gibi işte yüksek fiyatlı modellerde olan özellikleri koymayacaktır. Onun yerine ben Z V E on Mark ikide dört K altmış kare ve on bit bekliyorum. Yine çok büyük bu avantaj bu arada. dört K otuz kareye kıyasla dört K altmış kare gerçekten çok büyük bir avantaj. Ancak işte dört K yüz yirmi kare on bit, işte dört iki iki renk kodlamasıyla beraber içerisinde optik stabilizasyon falan, öyle bir şey beklemeyin. Z V E on Mark iki muhtemelen o kadar da iyi bir cihaz olarak karşımıza çıkmayacak ki fiyat avantajını hala da koruyor olacaktır. En baştan ben bu makineye nasıl yaklaştığımı anlatmak istiyorum. Ee, YouTube'da izlediğim çoğu incelemenin aksine bana soracak olursanız bu makine bir vlog makinesi ya da işte bir YouTuber makinesi değil. Peki o zaman neden intro kısmında özellikle de YouTube için bir makine arıyorsanız falan diye bir giriş yaptım? Çünkü bana soracak olursanız ister bu şekilde işte tripod üzerinde kullanırken olsun, isterseniz de vloglar çekerken, kendi günlük yaşantınızı kaydederken ya da işte aile fotoğrafları biriktirirken, anılar biriktirirken olsun bu makineyi kullanmak isterseniz hem ergonomisinden dolayı, yani küçük yapısından dolayı elinizi hiçbir zaman yormayacaktır. Hem de bunun yanı sıra gerçekten de yani boyutlarına ve fiyatına kıyasla çok çok iyi bir performans sunuyor diyebilirim. Ancak ben bu videoda bu makineye biraz daha işte bir vlogger kamerası ya da bir işte youtuber kamerası, gündelik fotoğraflarınızı çekebileceğiniz bir anı biriktirme makinesi olarak bakmaktansa Bir radyo, televizyon, sinema öğrencisi böyle bir makine almak istediği zaman, yani yirmi altı bin liraya bu makineyi gördü. Belki de indirimde buldu, yirmi üç bin liraya bunu aldı ve gerçekten de bunun için kredi çekmeyi düşünüyor. Belli başlı işlerini bu kamerayla gerçekleştirebilir minin sorusunu vermek istiyorum. Yani YouTube'da izlediğim diğer çoğu incelemeye kıyasla ben biraz daha bu makineye, e, profesyonel olarak yaklaşmaya çalışacağım. Şimdiden bunu söylemiş olayım. Peki ergonomisiyle başlayalım. Bu ağırlık olarak üç yüz grama yakın bir makine ve boyutlar olarak gerçekten çok küçük boyutlu bir makine. Şu anda da ekranda boyutlarını zaten kenara köşeye bir yere yazdım. Ee, ve işte bu kadar hafif bir makineyi elinizde taşırken belli bir süre sonra gribinin de küçük olmasından dolayı, yani tutacak yerinin küçük olmasından dolayı belli bir süre sonra elinizden düşürme ihtimaliniz artmaya başlıyor. Ancak bunun dışında da bu makineyle ilgili ergonomik açıdan söyleyebileceğim herhangi bir kötü bir şikayetim yok. Hele de bunu işte küçük tripodlar ya da işte kendi Sony'nin yanında sattığı tripod üzerinde kullanacaksanız muhtemelen eliniz hiçbir şekilde yorulmadan uzun uzun YouTube videolarınızı, vloglarınızı çekebiliyor olacaksınızdır. Tamam, ekranla devam edelim. Ekrana bir polarize güneş gözlüğüyle bakmaya çalıştığınız zaman ekran maalesef ki hiçbir şekilde gözükmüyor. Bu sorunu aşabilmek için de bir cam koruyucu film takmanız gerekiyor ve bu koruyucu film sayesinde de artık ekranı görebilir hale geliyorsunuz. Bunun dışında ekranla ilgili genel olarak söyleyebileceğim şeyler şunlar. Şu anda güneş altındayız ve kendimi görebiliyorum. Ancak ekranın genel olarak doğru renklere yansıttığını düşünmüyorum ki T F T bir ekran bu. Yani işte kalkıp da bir video fotoğraf çekerken tam olarak bu ekrana güvenmek biraz işte işi şansa bırakmak olabilir. Eğer yapabiliyorsanız arada çektiğiniz kareleri, özellikle de sabit açıda bir şeyler çekeceksiniz. Ee, Birazdan da bahsedeceğim Sony'nin bu telefon üzerinden görüntü aktarabilen, görüntü alabildiğiniz uygulaması üzerinden ne gördüğünüzü bir yeniden kontrol edin. En azından ben bu şekilde kullanıyorum. Tamam, fotoğraf dedik, video dedik. Bu sensör tam olarak Sony'nin A altı bin dört yüzünde bulunan aynı sensör, yani Exmor'un C M O S sensörü ve kendi içerisine saniyede on bir kare RAW artı JPEG fotoğraf kaydedebilen bu sensör bu fotoğrafları yirmi dört nokta iki megapiksel çözünürlüğünde yakalayabiliyor. Aynı zamanda yüz ile otuz iki bin arasında da native I S O ve ekstra olarak yapay I S O'ya çıkmak isterseniz de elli ile elli bir bin iki yüz arasında I S O sunabiliyor ki bunlar gerçekten muazzam değerler. Ayrıca bu sensörle otuz saniye ve bir bölü dört bin saniye arasında da enstantane aralığında gezebiliyorsunuz. Ee, bu sensörün bana soracak olursanız en büyük avantajı gece düşük ışık performansında çok iyi şeyler başarabiliyor olması ki yaptığım testlerde özellikle de işte gece kullanırken bu kamerayı on bine kadar, sekiz bin on bin arasındaki, e, I S O değerlerine kadar gerçekten de bütün grenlenmeyi, çözmeyi, kendi kendine işte JPEG'ler üzerinde temizlemeyi başardı. Ancak RAW dosyalar için bunu söyleyemeyeceğim. RAW'da biraz daha farklı durum. Çektiğim RAW fotoğraflarda hem grenlenme hem de renklerde bozulmalara denk geldim. Ancak Bu kameranın içerisindeki hem sensör hem de işlemci renk düzenlemede, daha doğrusu JPEG fotoğraf düzenlemede çok çok iyiler ve e, gerçekten de iyi işler başarabiliyorlar. Ancak her şeyi bir kenara bırakacak olursak düşük ışıkla yaptığım fotoğraf çekimlerinde özellikle de stabilizasyondan ben çok fazla şikayetçi oldum. E, stabilizasyon diyorum çünkü bu cihaz üzerinde herhangi bir stabilizasyon bulunmuyor. E, daha doğrusu elektronik stabilizasyon sistemi mevcut ancak fotoğraf kısmında herhangi bir stabilizasyon bulunmadığı için e, gece yaptığınız çekimlerde herhangi bir titremede ya da herhangi bir kayma sonucunda direkt olarak işte enstantanenin de düşük olduğunu varsayarsak pek tabii ki de direkt olarak e, hayaletlenme olmuş oluyor ya da çamurlanma olmuş oluyor ve gerçekten de bunun önüne belli bir noktadan sonra geçemiyorsunuz. Tamam, şimdi her şeyi bir kenara bırakalım ve tamamıyla bu kameranın incelemesinde gerçekten de bu kamerayla neler yapılabilir sorusunun cevabını almak istediğim için anlaştığım modellerle yaptığım çekimleri sizlere göstereyim ve bakalım bu kamerayla gerçekten de nasıl sonuçlar, nasıl işler çıkartılabiliyor hep beraber görelim.
After laughter comes tears.
Evet, öncelikle bu çekimleri yapmayı kabul ettikleri için Duygu ve Victoria'ya çok çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı sanırım bu inceleme için gerçekten güzel fotoğraflar çıkartamayabilirdim. O yüzden kendilerine yeniden çok teşekkür ederek başlayayım diyorum. Ben bu fotoğraf kısmını üçe böldüm. Buralarda renkleri abartmış dediğim kısımlar aslında benim orada gözümün gördüğüyle, hatta kameranın RAW fotoğraflarının verdiğiyle JPEG fotoğraflarının verdiğinin gerçekten birbirinden ayrı olduğu kısımlar. Ee, direkt olarak başlayalım. Şimdi öncelikle RAW fotoğrafı göstermek istiyorum size. Burada görmüş olduğunuz üzere öncelikle Duygu'nun saçları sarı, yani sarıya daha yakın bir tonda ve e, yüzünde böyle herhangi bir renk patlaması, doygunlukta aşırılık yok ve görmüş olduğunuz üzere çimlerin rengi de bu şekilde. Ancak aynı karenin RAW değil JPEG haline baktığımız zaman gördüğünüz üzere renkler tamamıyla abartıya kaçmış bir düzeyde. Artık Duygu'nun saçları burada görmüş olduğunuz gibi sarı değil mesela, ya da işte yüzünde fazlaca doygunluk var. Hadi işte çimenlerin rengini bir kenara bırakalım. Çimenler gerçekten de öyle o kadar da kötü durmuyorlar, çok sırıtmıyorlar, ancak genel modelin yüzüne ve saçlarına baktığımız zaman burada bir abartıya kaçma durumu olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi yine Duygu'nun saçları normalde sarı ve etrafa baktığımız zaman bu çimenlerin rengi falan bu şekilde. Aynı kareyi Hemen bir sonrakini aldığımız zaman artık dediğim gibi Duygu'nun saçları sarı değil. Buradan diğer bir kısma, yani editlenenler kısmına geçmek istiyorum. Bunlar aslında RAW fotoğraflardan yola çıkılarak değil de, yani RAW fotoğraflar kullanılarak değil, JPEG fotoğraflar kullanılarak editlendiler. Sebebi ise şu, ben bu fotoğraflarda genel olarak gerçekten de JPEG kalitesini çok çok beğendim ve e, direkt olarak biraz satürasyon basıp işin doğrusunu söylemek gerekirse kolaya kaçmak istedim. Çünkü bence bu kamerada gerçekten de önemli olan şey kolaylık ve görmüş olduğunuz üzere benim editlediğim görüntüler bu şekilde. Mesela size bir örnek olarak üç bin doksan sekizin RAW dosyasıyla aynı şekilde JPEG dosyasını kıyas olsun diye göstermek istiyorum ve görmüş olduğunuz üzere burada renkler e, gayet güzelken, gayet bence üzerine oynanması gerek duyulmayacak şekildeyken aynı şeyin aslında RAW dosyasında bu şekilde bir renk görüyoruz ve gerçekten de renk düzenlemesi, daha doğrusu bize verdiği JPEG dosyalar bakımından bazen iyi işler çıkartabiliyor, bazen de çok abartıyor. Ancak genel bir düzene baktığımız zaman gerçekten de iyi sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. İyi JPEG verdiğini düşündüğüm kısımlarsa şunlar. Bence burada özellikle bu karede e, fotoğrafı gayet iyi bir şekilde temizleyebildiğini düşünüyorum. Ben bunu on bin I S O'da çektim ve on bin I S O'dan bu şekilde verdiği JPEG görüntüde bu şekilde bir temizleme yapmayı başardı. Aynı şekilde bu fotoğraf da on bin I S O ile çekildi ve yine aynı şekilde gördüğünüz üzere. Mesela bu görüntünün RAW dosyasıyla JPEG dosyasını kıyasladığımız zaman ben JPEG dosyasını daha genel olarak renkler açısından falan başarılı buldum. Bu pek tabii ki biraz daha kişisel bir tercih ama e, direkt olarak JPEG dosyasını kullanmayı tercih ettiğimi söyleyebilirim. Ve ben yine bu kısımlarda duyguyla yaptığımız çekimlerde e, JPEG kalitesinin gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum. Burada gördüğünüz üzere hem biraz e, noise'lenme var ki ben bunu dört bin I S O'da çekmişim. Biraz grenlenme mevcut. Ancak e, grenlenmenin yanı sıra ışıkta da biraz bir yetersizlik var. Ancak JPEG dosyasına baktığımız zaman hem grenlenmenin genel olarak giderildiğini hem de ışığın çok daha yüksek şekilde bize sunulduğunu görebiliyoruz. Aynı şekilde burada da RAW dosyasında hem renkler biraz soluk hem ışık artık e, yetersiz seviyede ve e, direkt olarak JPEG dosyanın bize verdiği hali bence RAW dosyasına göre gerçekten daha iyi.
Ve bu fotoğraf gerçekten de en önemli fotoğraflardan bir tanesi. Çünkü burada modelin yüzünü çekmeye çalışırken gördüğünüz üzere ışık gerçekten çok yetersiz. Karşıdan bir ışık vermeye çalışsam da e, maalesef ki yetersiz kaldı ve RAW dosyasında gördüğünüz üzere görüntü bu şekildeyken JPEG dosyasında modelin yüzünü genel olarak daha çok parlattı ve bana daha canlı bir fotoğraf vermeyi başardı. Ancak bu esnada da mesela arka plandaki e, ışık kısmının canlılığını biraz bozdu. Buradaki renk cümbüşünü maalesef ki ortadan kaldırmış oldu. Tamam, kısa kesmek gerekirse bana soracak olursanız fotoğraf kısmı özellikle de fiyatına göre gayet iyi deyip geçebilirdim. Ancak size bu detaylı şekilde yaptığım çekimleri falan göstermek istedim. Bunların yanında da şundan bahsetmek istiyorum. İşin doğrusunu söylemek gerekirse benim gözümde bu makine biraz daha kit lensiyle beraber alınır, kullanılır. Ondan sonra işte yükseltme yapılacağında yeni kameraya geçilir. Bununla birlikte yeni bir lens kullanılmaz. Hani eğer elinizde başka bir lens yoksa tabii ki bunun için yeni bir lens alınmaz. Zaten lens fiyatları bu kamera kadar şeklindeydi. Ancak e, bir gün fuarda karşılaştığımızda Osman Furkan Şahin bana dedi ki, ki kendisi de zaten Z V onun incelemesini yaptı ve gerçekten de güzel bir inceleme. Bence gidip bakabilirsiniz. Kendisi bana dedi ki e, ben direkt olarak lensimi değiştirdim ve bu makineyi kullanmaya devam ettim. Sonrasında da para bulduğum zaman daha iyi bir makineye geçtim ve onunla gerçekten bir yükseltme yapmış oldum gibi bir yorum yaptı ve bu tamamıyla fikrimi değiştirdi. Eğer bunun yanında bir lens alıp kullanmayı düşünüyorsanız özellikle de fotoğraf tarafında on altı elli milimetre yanındaki verilen kit lens biraz yetersiz kalabiliyor. Özellikle fotoğraf konusunda. Ancak bununla beraber mesela yirmi dört yetmiş milimetre işte G Master lenslerden falan alırsanız ya da prime lens alırsanız ki gerçekten prime lensle birlikte bunun çok çok iyi bir iş yapabileceğini düşünüyorum ben. Ee, o potansiyele sahip bir makine ve dediğim gibi Osman Furkan Şahin burada fikrimi değiştirmiş oldu sağ olsun. Buradaki en büyük eksiği benim için bence e, vizörün olmaması olacaktır. Onun dışında da bu makinenin genel bir işte e, başlangıç ile orta seviye arasındaki bir fotoğraf makinesinden gerçekten de farkı yok. Fotoğraf konusunda gayet iyi deyip geçebilirdim. Ancak ben size bunları da göstermek istedim. Şimdi gelelim video kısmına.
Evet, e, fotoğraf kısmından çok fazla bahsettiğimin ben de farkındayım. Biraz da video kısmının üzerine durmak gerekiyor. Çünkü bu sonuç olarak vlogger kamerası, daha doğrusu YouTuber kamerası olarak lanse edilen bir cihaz ve e, işin doğrusunu söylemek gerekirse başta söylediğim gibi sabit çekim açılar ya da vlog çekimleri için kullanacaksanız eğer bu kamerayı ve işte YouTube'a başlayacağım. Öyle en başta çok profesyonel işler yapmaya ihtiyacım yok ama sonradan sonraya gerekirse kameramı değiştiririm ve daha da profesyonel işler yapmaya başlarım. O zaman işte daha ciddi düşüneceğim. Şu an böyle
Biraz daha uygun fiyatlı bir cihaza ihtiyacım var gibi bir düşünceniz varsa evet, o zaman bu kamera gerçekten de aradığınız video kamerası olabilir. Özellikle de bazı özellikleri, mesela işte e, Product Showcase, yani ürün gösterme modu sayesinde direkt olarak ürünleri hızlı bir şekilde odaklayabilmesi ve odağını direkt size geri çekebilmesi gibi detaylar ya da işte üzerinde mikrofon çıkışı, ayrıca ses çıkışı, yani dinleyebilmeniz için kulaklık çıkışın olması, bir harici H D M I üzerinden bir monitöre bağlanabilmesi ve bu şekilde eğer kendi evinizde kayıtlar yapıyorsanız kendi evinizde yaptığınız kayıtları bir monitörden ya da televizyondan izleyebilme avantajını size sunması. Ayrıca her şeyin ötesinde mesela toplantılarınız için bir webcam ihtiyacınız olduğu zaman bin seksen p otuz karelik görüntüyü sizi e, toplantılarınızda daha öne çıkartabilecek görüntüleri bilgisayarınıza sadece tek bir kablo üzerinden, yani U S B tip C ile aktarabilmesi gibi detaylar bu kameranın gerçekten de video kısmında çok çok ileri çıkabilmesini sağlıyor bence, fiyatı özellikle göz önünde bulundurulduğu zaman. Ve bunların yanında e, pil performansı gayet iyi. Mesela bununla gerçekten de bir buçuk iki saate yakın hiç kesintisiz şekilde çekimler yapabiliyorsunuz. Mesela Sony'nin A altı bin dört yüz üzerinde bildiğim kadarıyla yirmi beş dakikaya yakın bir süre sınırlaması bulunuyor ve hatta yirmi beş dakikayı bulamadan çoğu zaman ısınma sorunundan dolayı bu cihazlar kapanıyor. Ancak Z V E onda ne ısınma sorunu gibi bir sorunla karşılaştım şu ana kadar, ne de e, kendi kendine kaydı kapattığı oldu. Mesela şu ana kadar ısınma sorunuyla iki defa karşılaştığımı size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki bu iki defa karşılaşmamın ikisinde de e, hızlı şarj aleti, yani otuz üç wattlık hızlı şarj adaptörü bu kameraya bağlıydı ve e, kamera hem şarj olurken hem de bir yandan kayıt yapabiliyordu. Yani daha doğrusu kayıt yapıyordu. E, evet, özelliklerinden bir tanesi arasında da şarj olurken aynı zamanda kayıt yapabilmesi var. Yani diyelim e, bir buçuk saatlik kayıt süresi size yetmiyor ve e, süreyi uzatmak istiyorsunuz. Bu yüzden işte yeni bir pil alacak falan da paranız yok. Powerbank'e bağlayıp devam etmek istiyorsunuz. Evet, e, powerbank'e takılıyken aynı zamanda şarj olup hem de bir yandan da kayıt almaya devam edebiliyor bu cihaz. Yani video özellikleri konusunda bu yönleriyle bence çok çok öne çıkıyor ve dediğim gibi zaten bilgisayara bağlanıp webcam olarak kullanabilmesi de cabası. Bunların hepsinin ötesinde iş profesyonel çekimlere geldiğinde, yani işte YouTube'dan çıktığında ve tripod üzerinde kullanımdan ya da işte gimbal üzerinde kullanım senaryosundan çıktığımız zaman, yani kısacası handheld dediğimiz elde çekim yaparken e, kullandığımız senaryolarda gerçekten profesyonelleşmeye başlayan işlerde bu kamera cidden yetersiz kalmaya başlıyor. Bunların en büyük sebeplerinden bir tanesi de maalesef ki rolling shutter, yani jölelenme efekti. Jölelenme efekti e, kullanıcıların ve Sony'nin söylediğine göre zaten e, bunun uygulaması üzerinden giderilebiliyor. Yani masa üstünde bulunan Catalyst Browse uygulaması üzerinden hem stabilizasyon ekleyebiliyorsunuz ki e, normalde olan yüzde on sekizden başlayıp yüzde kırka kadar giden elektronik stabilizasyon oranından ziyade Catalyst Browse üzerinden e, yaklaşık yüzde beşten yüzde on beşe, yüzde yirmiye kadar Crop yaparak, yani çok çok daha büyük bir avantaj sağlayarak stabilizasyon yapabiliyorsunuz görüntünüze ve aynı zamanda da jölelenme efektini bu uygulama üzerinden ortadan kaldırabiliyorsunuz. Ancak bunun da bir dezavantajı olarak maalesef ki bu görüntüleri çektiğiniz zaman Catalyst Browse'a atıp işte jölelenme efektini ortadan kaldırıp stabilizasyon yapıp geri çıktı almaya çalıştığınız zaman bu gerçekten büyük bir zaman kaybı olmuş oluyor. Ve işte bu kameranın asıl olayı pratiklik dediğim noktada orada da pratiklik ortadan kalkmış oluyor. Yani biraz çelişkili bir durum var. Yani işin kısası bununla YouTube'dan ya da işte vlog dünyasından çıkıp gerçek dünyaya adım attığınız zaman, yani ben bu kamerayla video üzerinden para kazanmak istiyorum dediğiniz noktada yarı profesyonel işlerde maalesef ki eğer tripod üzerinde ya da gimbal üzerinde çekim yapmayacaksanız, hareketli çekimler yapacaksanız, hatta slow motion'a ihtiyacınız varsa bu cihaz sizi yarı yani yarı yolda bırakmaya başlıyor. Artık orada diyor ki ben tamam, bu yolun yolcusu ben değilim. Maalesef ki o şekilde o ihtiyaçlarınıza yönelik bir kamera bakıyorsanız bu cihaz o değil. Son olarak gelin size bu az önce bahsettiğim Imagine Edge ve Catalyst Browse isimli uygulamaları göstereyim ve o uygulamalarla birlikte ne gibi avantajlarınız olmuş oluyor, o uygulamalar bu kameraya neler sağlıyor. Bence çok önemli uygulamalar ve üzerine bahsedilmesi gereken uygulamalar. Bu kamerayı akıllı bir kamera haline getiren uygulamalar. Gelin hep beraber onları görelim ve
Her ne kadar az önce Catalyst Browse biraz uğraştırıcı demiş olsam da özellikle de bu stabilizasyon konusunda ve aynı zamanda da jölelenme efektini giderebilmesi konusunda Catalyst Browse gerçekten çok işe yarıyor. Dediğim gibi görüntülerdeki crop oranını ciddi oranda düşürmesi de bunun cabası. Bu arada bu kamera video boyunca pek bahsetmedim ancak Full H D'de yine yüz megabit, yani dört K'da da yüz megabit çekiyordu zaten. Full H D'de de yüz megabit kalitede yüz yirmi F P S görüntü kaydedebiliyor. Bu da eğer slow motion görüntü kaydetmek isterseniz dört K'da böyle bir seçeneğiniz olmaması, ancak buna karşın Full H D'de bunu yapabileceğiniz anlamına geliyor. Ve Full H D'nin kalitesi de bence gayet yeterli seviyede. Özellikle de işte YouTube'a Full H D video yüklemeyi düşünüyorsanız, abi dört K'ya benim ihtiyacım yok diyorsanız, hem slow motion yapabilme imkanınız sayesinde hem de daha akıcı bir görüntü elde edebilmeniz sayesinde Full H D'yi değerlendirebilirsiniz ve dört K'da çalışan bütün özellikler aynı şekilde Full H D yüz yirmi kare modunda da çalışıyor.
Bu arada Sony Z V E on isterseniz manuelde ama bence özellikle de otomatik modda kullanırken üzerindeki C bir tuşu, daha doğrusu defocus tuşu sayesinde tek bir tuşa basarak diyaframı yükseltip arka planınızı blurlayabiliyor ve bu sayede kadrajda yalnızca siz olabiliyorsunuz.
Bütün bunların yanında mikrofon konusuna değinecek olursam şu anda bu görüntüyü, tam olarak bu görüntüyü Sony Z V E onun mikrofonu üzerinden kaydediyorum ve eğer mikrofon performansını daha da detaylı şekilde merak edecek olursanız Samsung'un Galaxy Buds iki inceleme videosunda sadece kutu açılımı kısmı dışındaki bütün ses kayıtlarını ben Z V E onun mikrofonu üzerinden gerçekleştirdim ve
Ee, genel olarak memnun kaldığımı söyleyebilirim bence. Z V E onun mikrofonu en azından daha profesyonel bir mikrofona geçene kadar bence gayet yeterli. Zaten mikrofon yükseltmesine ihtiyaç duyduğunuz zaman da mikrofon çıkışı olması sayesinde herhangi bir şekilde istediğiniz mikrofonu kablolu ya da kablosuz, e, mikrofonu buna zaten bağlayabiliyorsunuz. Ee, Sony'nin Catalyst Browser uygulamasından bahsettim. Biraz da Imagine Edge isimli uygulamadan bahsetmem gerekiyor. Bence Imagine Edge uygulaması özellikle de hem kendimi görebilmek açısından hem uzaktan video ya da fotoğraf, e, kaydedebilmek açısından, yani video kaydını da uzaktan başlatabiliyorsunuz. Video çekerken kendinizi görmeye devam edebiliyorsunuz ve bütün bunların yanında, e, kendinizi bu şekilde video kaydını alırken aynı zamanda da görüp, e, hem de buradan ayarlarınızı ayarlayabiliyorsunuz ki yalnız Imagine Edge uygulamasını bir yandan da telefonuma kablolu şekilde bağlayıp herhangi bir gecikme olmadan kullanabilmeyi, yani telefonumu asıl ekranım yapabilmeyi, işin doğrusunu söylemek gerekirse isterdim. Çünkü benim telefonum zaten D C I P üç renk gamutuna sahip olan bir telefon ve, e, herhangi bir telefonu, herhangi bir U S B tip C'li cihazı bu uygulamayı indirip bir yandan da kablolu şekilde kullanabilmek bence çok çok iyi olurdu. Ancak onun dışında, e, uzaktan şekilde yine de telefonumdan, e, görüntümü kontrol edebilmek, tamamıyla kontrol sahibi olabilmek bence çok çok, e, özel bir şey. E, sanırım Sanırım Z V E on ile ilgili anlatabileceğim neredeyse bütün her şey bunlar. İlla ki unuttuğum kısımlar olmuştur. Eğer benim unuttuğum ve sizin merak ettiğiniz bir kısım varsa onu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kesinlikle cevaplıyor olacağım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.